Al tut. Ben onun başlangıcını keserim.
Yan mı çeken dik?
Yan çek. Nasıl şu an kameraya bakayım ben? Heh, böyle çek. <clears throat> Ben nasıl görünüyorum şu anda? Şey değil mi?
İyi.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Babam yeni makas almış, şarjlı. Şu an onu deniyoruz. Kalın dalları hiç zorlanmadan alıyor şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Hızı da çok güzel. Normal elinizle basmaktan daha daha iyi. Parmağa ve tele karşı duyarlıymış ama ne olur ne olmaz. Yine de biz kopartmayalım. Kesişi çok güzel. Şöyle kalın dallara bu şekilde tek seferde kesiyor. Testereye falan gerek yok.
Onlar öyle.
Bu şekilde. Arkadaşlar beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Tamam, kapatalım.